Ettim edemedim. Bir sanat tutayım dedim. Amma ve lakin ne olsam? Bakkal olsam kaldıramam kantarı. Manav olsam tartamam karpuzları. Kuyumcu olsam satamam altınları. Berber olsam eş dost tatırı. En sonunda kalaycı oldum. Kalayladım kapları. Hep kırıldı tavaların sapları. Tabip oldum, yaptım acı hapları. Bilemedim, birkaç ademcağız üzmüşüm. Hiçbiri tutmayınca ben de oldum bir hamamcı. Cebimde beş para sermaye var. O geldi yıkandı, bu geldi yıkandı. Eş geldi yıkandı, dost geldi yıkandı. Cebimdeki beş para sermaye tükendi. Eşe dosta rezil olmaktansa başka memlekete gideyim dedim. Geldim buraya, sana masal anlatmaya. Bir varmış, bir yokmuş. Bir vakitler memleketlerin birinde bir padişah yaşarmış. Pek bir akıllı, pek bir bilgili, pek bir merhametliymiş bu padişah. En çok da tebdili kıyafet edip halkının arasına karışarak onlarla arada başka hiç kimse olmadan, padişahlığını da belli etmeden hasbihal etmeyi, anlattıklarından, yaptıklarından kendine bir ders çıkarmayı severmiş. Günlerden bir gün yine süslü kaftanını çıkarmış, abasını giymiş, yollara düşmüş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Girdiği sokaklardan birinin başında bir inşaat alanı görmüş. Tamam demiş. Bugün o inşaattakilerle hasbihal edeceğim. Onların söylediklerinden, onların yaptıklarından kendime bir ders çıkaracağım. Ve inşaat alanına gitmiş. Hemen girişte padişahın yanında bir işçi çalışıyormuş. Ama nasıl mutsuz, nasıl mutsuz. Öyle bir mutsuzluk ki çocuklar, bir of, bir pof, suratından düşen bin parça, mutsuzluktan etrafını gri bulutlar sarmış. Herkes görür bu bulutları. Siz de görürsünüz. E, padişah da görmüş elbette. Ve bu mutsuzluğun sebebini merak etmiş. Hemen işçinin yanına giderek, merhaba demiş. Ben bir yolcuyum. Buradan geçiyordum, dikkatimi çektin. O kadar mutsuzsun ki. Nedir bu mutsuzluğunun sebebi, söylemek ister misin? Belki derdine bir çare olurum. İnşaat işçisi padişaha şöyle bir bakmış ve ister yolcu ol, ister yabancı. Benim şu mutsuzluğumu görmemek mümkün mü? Bir baksana Allah aşkına, bir bak. Yani yaptığım işe bir bak. Öylesine manasız, öylesine amaçsız bir iş yapıyorum ki. Sabahtan akşama kadar taş taşı, onları diz. Sonra bir daha taşı ve bir daha diz ve bir daha taşı ve bir daha diz. Akşama kadar taş, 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 taş. Bu bir iş değil, bir iş değil bu. Bu bitmek, tükenmek bilmez bir çile. Çok mutsuzum, çok mutsuzum, çok demiş.
Padişah hak vermiş işçiye. Haklı, çok haklı. Gerçekten de çok amaçsız, çok manasız bir iş yapıyor demiş. Derken tam döndüğü yerde bir başka inşaat işçisinin az öncekiyle aynı işi yaptığını görmüş. Taşları alıyor, düzeltiyor, koyuyor. Sonra bir başka taş alıyor, düzeltiyor, onun yanına koyuyor. Sonra bir başkasını, sonra bir başkasını derken taşlardan oluşan bir duvar örüyormuş. Hemen bu işçiyle de konuşmalıyım diye düşünmüş padişah ve dediğini yapmış. O işçinin de yanına gidip merhaba demiş. Ben bir yolcuyum. Buradan geçiyordum, yaptığın işi gördüm. Yani şu sıcakta ne kadar zor, ne kadar amaçsız bir iş yapıyorsun. Taş taşıyorsun, duvar örüyorsun. Ancak yaptığın bu zorlu işe rağmen yüzünde mutmain, halinden memnun bir ifade var. Bana bu işin sırrını söyler misin? Deyince işçi padişaha dönüp ben demiş. Ben taş taşımıyorum. Ben bir duvar örüyorum. Ben buraların en iyi duvar ustasıyım. Bu işi babamdan öğrendim. Babam da buraların en iyi duvar ustasıydı. O da dedemden öğrenmiş. Biz yedi kuşaktır bu diyarın en iyi duvar ustalarıyız. Öyle ki bütün mimarlar yaptıkları işlerde bizimle çalışmak isterler. Hem kaldı ki ben yaptığım bu işle helal rızık kazanıyorum. Evime, evlatlarıma helal lokma götürüyorum. Halimden memnunum, bir şikayetim yok deyip işini yapmaya devam etmiş. Padişah bu işçiye de hak vermiş. Haklı demiş. Çok haklı. Alın teriyle para kazanmak gibisi yok. Derken padişahın kulağına ileriden bir türkü sesi gelmiş. Padişah bu neşeli türküyü söyleyenin kim olduğunu merak edip o tarafa bakmış. Orada da bir işçi diğerleri gibi taş taşıyıp duvar örüyormuş. Ancak o etrafına diğerinin aksine gri bulutlar sarmış olanın aksine ışık saçıyormuş çocuklar. Yaptığı işten öylesine memnunmuş ki bu ta uzaktan belli oluyormuş. Padişah bu işte bir iş var. Mutlaka bu işçiyle de konuşmam lazım deyip onun da yanına gitmiş ve merhaba demiş. Ben bir yolcuyum. Buradan geçiyordum da dikkatimi çektin. Çok zor bir iş, çok manasız bir iş yapıyorsun. Bu sıcakta taş taşıyorsun, duvar örüyorsun. Ancak yaptığın bu zorlu işe rağmen halinden çok da memnunsun. Ne oldu? Sana fazla mı para verecekler? Bir müjde mi aldın? Nedir bunun sebebi? Deyince işçi padişaha dönerek sen benim taş taşıdığımı mı zannediyorsun? Sen benim yalnızca bir duvar ördüğümü mü zannediyorsun? Hayır dostum, hayır. Ben burada bir mabet inşa ediyorum. O ördüğüm duvar var ya, o duvar. O diğeriyle birleşecek, o da diğeriyle birleşecek ve burayı kocaman bir külliyeye çevirecek. Biraz ileride bir cami, onun yanında bir aşevi, onun yanında da bir medrese olacak. Buraya çocuklar gelecek, gençler gelecek, yaşlılar gelecek, herkes gelecek.
İlim öğrenecekler, karınlarını doyuracaklar. Senle ben bu dünyadan göçüp gittiğimizde bile benim ördüğüm bu duvarlar burada kalacaklar ve bütün bu güzelliklere şahit olacaklar. Ben mutlu olmayayım da kim olsun? Ben türkü söylemeyeyim de kim söylesin? Demiş ve işini yapmaya devam etmiş. Padişah bu işçiye de hak vermiş. Haklı demiş. Çok haklı. Yaptığı çok özel bir iş. O buradan gittikten sonra bile yaptığı iş bu dünyada kalmaya devam edecek. Ve bugünün dersini alarak sarayın yolunu tutmuş. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam üç tane elma düşmüş. Bir tanesi o padişah ve üç işçinin, diğeri işini şevkle, aşkla ve severek yapan herkesin ve diğeri de bu masalı dinleyen siz birbirinden güzel çocukların başına.